Şimdi üzülerek söylemem gerekiyor ki
Birimiz eleneceğiz.
Bakmak istemiyorum.
bugün biriniz üçüncü kez.
Benim sözüm var. Ben bilmem, o masaya oturacağım bir türlü.
Kim ben elenebilirim diyor.
Ben demiyorum.
Hepimiz diyoruzdur herhalde.
Allah korusun.
Arkadaşlar bu özgüven nereden geliyor? <laughs>
İki kere eğlendik. Yeter.
Peki. Hadi herkes yerine geçsin. Ecem ve Emre. Birazdan bir şaka yapacağız. Yalandan bir ilk oyun oynayacağız. Onları kasten eleyeceğiz. Çaktırmayın.
Tamam aşkım.
Ayağında koyma.
Tamam.
Ve süre başladı.
Havadan.
Sakin.
Hadi.
Çok güzel, harika. Bozma.
Evet.
Bozma, süpersin.
At. Böyle. Böyle.
Bozma.
Bu tarafa.
Aynen. Sakin ol.
Biraz daha.
Sakin ol sadece.
At.
Hep sekiyor Ecem.
At.
İçeriden çıkıyor.
Biraz yüksek. Biraz yüksek.
Birazcık hızlı.
Çok güzel.
Çok iyisin böyle. Biraz hızlı.
Aferin. Sakin.
At.
Bozma. Sakin ol.
At.
Bakma sağa sola.
At.
Sakin.
Bana at. At.
Aferin.
Hızlı. Bekleme.
Çok iyisin.
At.
Sakin.
At.
Sakin, sakin, sakin.
At.
Harikasın. Bozma, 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 bozma.
Sakin ol yeter.
Hepsini
At.
Son 30 saniye.
At.
hızlan. Sakin.
Çok iyisin. At.
5-5. Sakin.
At. Çok iyisin.
Haydi yavrum. Sakin.
Bırak hadi.
Biraz hızlı, biraz hızlı.
Kap, kap, kap.
Çok iyisin.
Biraz hızlı.
At.
Kaparım.
Tempo.
At.
Hepsini kap, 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 kap.
Alayını at. At. Alayını.
Böyle at.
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 Hepsini tut, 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 tut.
At. Kaçma, sakin. At. Sakin, sakin.
Kaçırma.
Telaşa düşme.
Buraya.
Tamam.
Telaşa düşme.
Kaçırma.
Telaşa düşme. Sakin, haydi.
At bir tane daha.
2, 1.
Kaçırma, tut. Tut.
Bitti. Dur.
Tamam, tamam, girdi.
Dur. Dur. Hanımlar öne. Hanımlar öne. Öne, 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 öne.
En sonuncu girdi.
Esra öne. Öne, öne, öne.
Allah'ım inşallah yarabbim.
İnşallah aldım.
Çok iyiydin aşkım.
Hayırlısı aşkım.
İnşallah.
Başlıyorum. Ecem'in yaptıklarından.
8.
1 ve 11.
İyisin sen. Ben de daha fazla
Şimdi sırayla sayacağım. Herkesin hedefi şu anda 11. 11'i geçen kesin olarak yarışmacı. Esra'nın attıklarını sayıyorum. 10, 11, 12, 13. Esra ve Aşkın hoş geldiniz. Şimdi sıra Aslı ve Burak'ta. Hedef 11. Esra ve Aşkın kesin olarak bizimle.
Evet.
Vardır, vardır.
Bitmiştir.
Devam.
10.
16, 17, haydi.
12. 14. 16. 18. 19.
Gönderin gelsin. Oh.
Yani Esra ve Aşkın kesin olarak bizimlesiniz. Aslı ve Burak kesin olarak bizimlesiniz.
Sonunda ya.
Ya Ecemlerle vedalaşacağız üçüncü kez ya da Aysellerle.
Allah yine bayılacağım şimdi. Çabuk sayın. <laughs>
Biz senin bayılmana alışkınız. Ekip nabzını biliyor, tansiyonunu biliyor. Sıkıntı yok. Hedef 11. 1. Bu düşen elimden. 2. 3. 7. 8. 9. 10.
10 dedim.
10 saydık. Kiminle vedalaşıyoruz?
Hadi in.
10 ve 22.
Gel yavrum.
Aşkım.
11 çok az yapmışız ya.
Yusuf.
Tamam bebeğim.
Ecem olmadı.
Kısmet.
Olmadı.
Kurye mi geldi? Bir mektup mu getirdi? Kanaldan mı gelmiş? Getirin bakayım.
İyiyim, iyiyim.
Fox yönetiminden gelen zarf size.
Sayın İlker Ayrık. Kaçadığı sunuculuğu yaptığınız Yaparsın Aşkım programı hakkında size bilgilendirmemiz gereken bazı durumlar oldu. Milyonlarca takipçimizin ve izleyicimizin görüşlerini öğrenmek için yaptırdığımız anket sonuçlarına göre de Yaparsın Aşkım programı en çok beğenilen <laughs> yer almaktadır. Anket sonuçlarına gelen olumlu yorumları ve olumsuz yorumları sizlerle paylaşıyoruz. Bu karne hepimizin. Olumlu yorumlar İlker Ayrık'ın yakışıklılığı. <laughs> Bunu zaten biliyor. İlker Ayrık aşırı yakışıklı, müthiş esprili. Ne? Olumsuz yorumlar. Türkiye trafiğine etkisi. 235 araba vermişiz. Milyonlarca yarışmacıyı seçmemesi. Elimde değil. Çünkü daha elimdekileri harcayamadım.
Oyunların çok basit olması doğru. Pandemi yüzünden bir çifti elemesi.
Evet, bunu ben de katılıyorum.
Pardon, bitmemiş. Yukarıda yer alan olumsuz yanları inceleyeceğinizi ve yarışmacıları programın başında daha 2 dakika görmüşken ki oyunları beceremediklerini biliyoruz. Elememenizi önemli rica ederiz.
Ben biliyordum.
Not, izlediğimiz bölümlere göre Ecem ve Emre çiftinin yeniden eleneceğini tahmin ediyoruz. Gerçek sonuçları bilmiyorum. Ecem, sana şaka yaptık. Başından beri yarışacağınız belliydi. Sizi iki defa eledikten sonra üçüncü kez elemeye ne benim ne ekip arkadaşlarımın gönlü zaten razı olmazdı. Dördünüz de Yaparsın Aşkıma hoş geldiniz.
Tahmin.
Bizim kaçtı? Gerçek sayıyı öğrenebilir miyim?
Bilmiyorum, umurumda değil.
Ya nasıl ya? Ama niye ben?
Tamam, boş verin ya.
Ama niye ben ya? Niye ben ya?
Arkadaşlar 30 saniye önce eleniyordu. 30 saniye sonra içinden var ya şey çıktı, görümce çıktı.
İlker Bey, o kadar çok stres yaptım ki gördünüz yani bugün her şey çok üst seviyede yaşıyorum. Bu şakayı keşke bana yapmasaydınız ama.
Dur ağlama tamam.
Ama İlker Bey, sizi seviyorum.
Ya bırak Ecem Allah aşkına ya. Hadi ya. Hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar, Yaparsın Aşkım yeni oyunla devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.